Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mantarlı yemek yapacağım bebeklerim için. Bir yaş için yapıyorum ben, tuz katacağım ama bu malzemelerle 6. aydan itibaren verebilirsiniz. Tabii katı yemeyecekleri için blenderdan geçirip verirseniz daha kolay yerler. Başlayalım. Önce soğanla sarımsağı biraz zeytinyağında kavuracağım. Sonra mantarla patatesi ekleyeceğim. Karıştıracağım. Sadece en son şey ekleyeceğim ben. Kemik suyu tabletim var benim. Evde yaptım. Onu ekleyeceğim. Bir de suyumuzu ekleyeceğiz çok az. O şekilde başlayacağız. Başlayalım bakalım. Evet, yağımızı koyduk tenceremize. Şimdi zeytinyağını çok yakmamak lazım, bilginiz olsun. Sarımsağımızı ekledik. Geri kalanını da ekleriz. Bebekleri yapacağım için soğanı çok kavurmamayı tercih ediyorum ben. Daha lezzetli de olur. Vitamini kaçmasın bebekler için. Kendi için yaparsanız aynısını biraz kavurursunuz. Kendiniz için yaparsanız mesela patates yerine tavuk ekleyip üzerine krema ekleyip şahane bir yemek oluşturabilirsiniz kendiniz için de. Bunu biraz karıştıracağım. Üzerine et suyu tabletimi, kemik suyu tabletimi koyacağım. Suyumu dökeceğim. Pişecek bu. Bu arada ben ikiz bebeklerimi yapacağım için yemeği biraz fazla yapıyorum. Siz bu malzemelerin yarısı kadar kullanabilirsiniz. Ne var içinde? 2 patates var, yarım soğan var. Genelde arpacık soğan kullanıyorum. Onlardan 2 tane şeklinde düşünebilirsiniz. 3 diş sarımsağım var. Bir ne kadardır o? 8-9 tane de mantarım var. Bu arada mantarlarımı ben yıkamıyorum. Önce kabuklarını soyuyorum. Sonra çok hafif sudan hani kaldıysa geçiriyorum. Kendim için yapıyorsam hiç yıkamıyorum. Temizliyorum. Peçeteyle alıyorum geri kalanını ki bir şey kalmıyor zaten. Eğer çok kirli, tozlu, topraklı bir mantar değilse sadece soyarak yaparsanız daha az sulanıyor o şekilde ve kararmıyor mantarınız. Bilginiz olsun. Evet. 3 tablet ilikli kemik suyumu koydum. Üzerinde gördüğünüz ilikli kemik suyu tabletleri buzdolabı poşetinde donduruyorum. Üzerine geçecek kadar da hafif su ekliyorum. Kapağını kapatacağız. Pişmesini bekleyeceğiz.